Muhterem cemaat, çok kıymetli hazırun. Cenaze namazına geçmeden önce cenaze namazının kılınışını kısaca tarif etmek istiyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyite için duaya, uydum hazır olan imama diyerek niyetimizi yapıyoruz. İlk tekbirimizden sonra Sübhaneke duasını ve Celle Senâük ile birlikte okuyoruz. İkinci tekbirimizden sonra Salli Barik dualarını, üçüncü tekbirimizden sonra bilenlerimiz cenaze duasını, bilmeyenlerimiz Fatiha'yı okuyabilirler. Dördüncü tekbirimizden sonra sağımıza ve solumuza selam verilerek cenaze namazı kılmış olacak inşallah. Değerli kardeşlerim, muhterem cemaat, bu dünya aleminden ahiret alemine göçmüş bulunan Enver Akata hanımefendiye haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Hepinizden Allah razı olsun. Buyurun. Hatun kişi niyetine, Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyite için duaya uyun hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Allah rahmet eylesin. Buyurun.